Cümleymiş.
Ekonomi gözlerdeki ışıltıdır.
Gözlerdeki ışıltıdır.
Nereden geldi biliyor musunuz? Pazara çıktığınızda, çarşıda yürüdüğünüzde, hayatım siyasetle geçti. Dükkanına girdiğim bir esnaf gülerek bana hoş geldin diyorsa gözlerinin içerisinde ben bunu anlıyorum.
Bakan Nebati böyle söylüyordu. Peki esnafın gözünde ışıltı kaldı mı?
Bu şekilde bu gitmez. E, esnaflar olarak zor durumdayız. Hepimiz kapatacağız ama sonumuz iyi değil.
Ard arda gelen zamlarla zor günler geçiren esnafın hali perişan. Türkiye'de elektrik, doğalgaz ve akaryakıt zamları başta olmak üzere tüm ürünlerde yaşanan fiyat artışı esnafın belini büktü.
Şimdi her gün zam var. Una zam var, ete zam var, her şeye zam var ama biz zam yapamıyoruz.
Zor günler geçiren elektrikte kademeli tarife uygulamasıyla faturaları katlanan esnaf artık kepenk kapatmaya başladı. Esnaf çoğu zaman siftahsız gün geçiriyor. Birçok dükkan açılmamak üzere kapanıyor. Yükün altından kalkamayan esnaf kara kara nasıl geçineceğini düşünüyor ve ayakta kalma mücadelesi veriyor.
Üç dolap açık. Klimayı açmıyoruz maalesef. Üşüyoruz ama fırın olduğu için açmıyoruz. İdare ediyoruz.
İzmir'in Gaziemir ilçesinde yaklaşık üç yıldır kafe işleten esnaf, on dört günlük elektrik faturası bin yedi yüz yirmi lira gelince kafelerini kapatma kararı aldı.
Ve dün faturam gelmiş mesela dört bin lira faturam gelmiş. Elektrik faturam. O kadar kısıyorum ki burada. Onu kapatıyorum, bunu kapatıyorum ama dört milyar gelmiş.
Vatandaşlar kafesinin camına Covid on dokuza değil elektrik faturasına yenildik, devren kiralık yazısı astı. dört bin lira elektrik faturası geldiğini söyleyen on üç yıllık restoran işletmecisi ise zamlardan dert yandı.
Esnaflar olarak gerçekten zor durumdayız. İşler çok durgun. Bakın öğlen saati şu anda iş yok.